Türk dünyasının tarihi ve kültürel birikimlerinden en geniş şekilde yararlanmak suretiyle Türk dili konuşan ülkeler arasındaki çok taraflı işbirliğinin genişletilmesi esas alan Türk Konseyi bize göre muazzam bir gelişmedir. Türk Konseyi Devlet Başkanları olağanüstü toplantısı da on Nisan iki bin yirmi tarihinde video konferans vasıtasıyla yapılmıştır. Bugüne kadar düzenlenen zirve toplantılarında Türk milletinin birlik ruhu cihana gösterilmiştir. Önümüzdeki dönemde Türk Konseyi'nin Ahlat'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde toplanması en büyük arzumuzdur. Türk Konseyi'nin tezahür etmesinde emeği geçen Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Azerbaycan'ın, Kazakistan'ın, Özbekistan'ın, gözlemci ülke Macaristan'ın devlet hükümet başkanlarına şükranlarımı sunuyorum. Allah hepsinden ayrı ayrı razı olsun. Diyorum ki dilde birlik, fikirde birlik, işte birlik. Diyorum ki heveste birlik, heyecanda birlik, hedefte birlik. Diyorum ki akılda birlik, ahlakta birlik, atide birlik. Buradan Türk Konseyi'ni, Türk yurtlarını, mazlum soydaşlarımızı özlemle selamlıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene sözüyle dünyayı kavruyoruz. üç yüz milyonluk Türk dünyasında biz varız, biz de ayaktayız ve görmesini bilenler için dev gibi dünyanın tam kalbindeyiz.